Balmum'da devam edecek.
Arka Sokaklar birazdan.
Fadile kız Fadile, Fadile kız Fadile.
Bekledim yolunu aylar boyunca.
Sevmeden yaşanılmaz.
Zorlukları da merhaba.
Biz bedelini ödedik Allah aşkına.
Hala beni seviyor musun? Bunu sen de biliyorsun.
Cennet annelerin ayaklarının altındadır demişler.
Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Anne kadar kimse sevmiyor anne.
İbo Show.
Yepyeni bölümüyle Cuma akşamı saat 20'de Sinema Yerli TV'de.
Tüm safir mücevherlerde özel fırsatlar sizi bekliyor.
Sensiz olmaz.
Burada her saniye binlerce işlem var.
Yeni dizi, yeni bölüm birlikte gözyaşı.
Ne kadar hareketli olursa olsun kontrol bende.
BitHero'yu indir, sıfır komisyonla kripto para alıp satmaya başla.
BitHero Kripto.
Koçaksa bir başka.
Hadisenin hadise yaratacak değişimi.
Vallahi inanılmaz bir değişim. Bak bu küpeyi böyle de kullanabiliyorsun. Böyle de. Değişiyor yani. Sadece bu küpe mi? Şu yüzüğe bak. O da değişiyor.
Yeni dizi, yeni bölüm birlikte gözyaşı.
Bak şöyle, İstersem yüzük oluyor, istersem kolye. Yani ruh halim ne isterse o. Değişen, dönüşen, kişiselleştirilen koçaklarla her zaman hadise yaratın. Koçaksa başka.
Çok iyiymiş.
<laughs> Bu koçakların hadisesi bu. Başka başka bir başka koçaksa bir başka.
Güneşteki milyonlarca patlamanın uzaya saçılan enerji, güneş ışığı 300 bin kilometre hızla ilerliyor.
Yeni dizi, yeni bölüm birlikte gözyaşı.
8 dakika içinde dünyaya ulaşıyor ve doğa uyanıyor.
İşte o an ziraatın desteği de başlıyor. Tarım ekosisteminin her noktasında, ihtiyaç olan her anda ziraatin desteği var. 160 yıldır memleketin dört bir yanında ziraat varsa ziraat var.
Büyük olduğu için ucuz, ucuz olduğu için ucuz A101'de haftanın yıldızları.
Yeni dizi yeni bölüm birlikte gösterişi.
Torku dörtlü 1 litre süt 85 lira. Seyidoğlu tahin 145 lira.
Yeni dizi yeni bölüm birlikte gösterişi.
Şimdi bahar fırsatları.
Bu sezonda yine cibi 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 cibi.
100 TL'lik indirim fırsatlarını gördüğün gibi girdin yemek sepetine. Tam söyleyeceksin oğlum. Baba hamburger. Hamburgerde de 100 TL'lik indirim. Aklına geliyor. Bu bir reklam. Hepsi de oyuncu. Söyle tavuğu. 100 TL indirimi defalarca kullan, istediğini söyle.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Hepsi burada özel fırsatlarla Domestos beyaz sabun ferahlığı burada. Aktif ferahlık teknolojisiyle kötü kokularda %100 etki maksimum hijyen. Ve Domestos üçlü avantaj paketi 108 TL. Üstelik hepsi burada premiumla kargo bedava.
Hepsi burada.
Yemekler senden, bulaşıklar bizden.
Of çok zorlu kirler. Dert değil. Pril çözer.
Yeni Pril Excellence 4'ü bir arada kaptı.
Yeni dizi yeni bölüm birlikte gösterişi.
Temizlik performansıyla düşük dereceli Eko programda bile etkili. Tertemiz.
Pril Excellence. Zorlu kirler için bir numaralı tercih.
Dankek'ten yepyeni bir lezzet. Yumuşacık kekek arası bulutsu kreması. İpeksi ülke çikolatasıyla. Dankek muz. Yumuşacık lezzeti kaynaştırır herkesi. Dankek'le paylaş şimdi ye kaynaş.
Karşınızda Bosch Pro Power. Yüksek motor gücü ve turbo başlığıyla etkili temizlik performansı sunar. 10 yıl motor garantili Bosch Pro Power süpürgeler şimdi lansmana özel %20 indirimli.
A101 Hadi ile ay boyunca harcadıkça kazan. Mayıs ayında A101'de yapacağın tüm alışverişler birikiyor. Biriktikçe nakit iadeler de artıyor. Toplam 500 liraya kadar nakit para iadesi fırsatını kaçırma.
Evet. Aşka çok yakışıyor değil mi? Değil. D Diamond.